Ey insanlar! Sizi bir nefisten yaratan ve ondan, yani onun cinsinden, o nefsin cinsinden de eşini yaratan ve onlardan birçok erkekler ve kadınları yeryüzünde yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Kendisi sebebiyle birbirlerinize dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve hısım akraba ile ilişkiyi kesmekten sakının. Gerçekten Allah sizin üzerinizde bir gözcüdür. Ya harfu nidain, ya nida harfidir. Ve eyyü, eyyü ise münaden müfredün, müfred münadadır. Yani tek kelime olan seslenilen kişidir. Ve he, buradaki he ise tembihün bir uyarı edatıdır. Ve nâsü, bu ennâsü kelimesi ise na'tun li eyyü, eyyünün sıfatıdır. E, nida edatından sonraki münada mahzuf ed'u fiilinin mef'ulün bihi kabul edileceğinden dolayı ötreli de okunsa mahallen mansup kabul edilir. Bu bilgi burada yok. Ev yahut da sılatün sıledir. Ala mezhebi Ebil Hasan el-Ahfeşi, Ebu'l Hasan el-Ahfeş'in mezhebine göre sıledir. Ve Rabbu, Rab kelimesi el-Malikü malik yani sahip olan anlamınadır. Ve fil ayeti tembihün, ayette bir uyarı vardır. Ale sani'i yaratıcıya ve ale iftitahil vücudi ve mevcudiyetin yani varlığın başlangıcına bir ikaz vardır. Ve fil ayeti tembihun ale sani'i ve ale iftitahil vücudi. Bu ayette yaratıcıya ve varlığın başlangıcı üzerine bir uyarı, bir ikaz vardır. Ve fiha haddun, bu ayette, onda yani bu ayette bir teşvik vardır. Ale tevasuli, hısım akraba ile e, sıla-i rahim yapmaya bir teşvik vardır. Li hurmeti hâden nesebi, bu nesebin saygınlığından dolayı. Ve in ba'ude, uzak da olsa. Ve fiha haddun ale tevasuli li hurmeti hâden nesebi ve in ba'ude. Onda yani bu ayette uzak uzak da olsa Bu nesebin saygınlığından dolayı tevasule yani hısım akraba ile ilişkiyi kesmemeye, ilişkiyi devam ettirmeye bir teşvik vardır. Vakale ve şöyle dedi Allah Teala vahidetin, nefsin vahidetin diye vahidetin söyledi. Yani bu kelime müzekker gibi görünüyor, bu müennes gibi. Arapçada nefs kelimesi müennes olduğu için bu müennes kabul ediliyor. Ala te'nisi lafzın nefsi, nefs lafzının müennesi üzere vahidetin dedi Allah Teala. Ve hâzâ ke kavli şairi, bu şairin e, sözü gibidir.